Kahraman Bey, Maksut'un yerini bulduk.
Ah günaydın kıymetli. Siz rahatsız olmayın, ben torunuma bakacağım.
Torun uyuyor, sonra bakarsın.
Olsun, belki üstünü açmıştır. Bir bak. Bu şeytanın ne işi var burada? Sana da gün doğdu değil mi? Akbaba gibi yavrumun yuvasına dolaşıp duruyorsun. Sende hiç utanma sıkılma yok mu?
Ben yardım ediyorum Sultan Hanım. Bana ne evladının yuvasında?
İstemez. Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin. Torunumun anneannesi var çok şükür. Sakın ona ilişme.
Maksut!
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Maksut!
Ne var Yörükhan? Hayırdır?
Elif nerede lan? Ne yaptın karıma?
Manyak mısın lan sen? Onu sana sormak lazım. Elif'i sen öldürdün. Asıl benim sana hesap sormam lazım. Elif'im nerede? Ne yaptın diye.
Bana bak. Elif'in başına ne geldiyse hep altından sen çıktın. Kaçırdın mı lan karımı?
Ha, ben kaçırdım. Doğru diyorsun. Burada burnun dibinde saklıyorum. Ya arkadaş, Elif gitmiş, ölmüş. Denizin dibinde sır olmuş. Ben onun kılına zarar vermemişim. Senin gibi adamların gazabından yıllarca onu korumuşum. Başaramamışım, ölmüş. Sen bana neyin hesabını soruyorsun Yörükhan?
Numara yapma lan bana. Ne yaptın ona?
Lan benim yanımda olsa, bende olsa ben burada olur muyum? He? Alırım giderim başka diyarlara. Kralı olsa bulamaz. Keşke bende olsa. İzimizi bulamazsın. Ama sen öldürdün Elif'i Yörükhan. Sen öldür.
Ulan bunun altından da sen çıkarsan var ya Maksut, seni yaşatmam. Yaşatmam. Anladın mı?
Yok, yok, hayır. Yok, yok Elif, Elif, Elif. Allah'ım yardım et. Elif! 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 Nasıl?
Aynı. Doktor bey birazdan gelip kontrol edecek.
Nerelerdesin be oğlum? Öldük meraktan. Maksud'u bulmuşlar sonunda.
Maksut'la konuştum baba. Olayla bilgisi yok.
Sen nasılsın?
Nasıl olabilirim? Toprak nasıl, uyudu mu anne?
Toprak çok iyi, merak etme. Ben her şeyle ilgileniyorum. Çok iyi bir bakıcı buldum.
Kahraman Bey, Hakan komiser geldi.
Hoş geldin komiser bey.
Hoş bulduk.
Bir haber var mı?
Bir ceset bulunmuş.
<gasps> Yoksa Elif'im mi?
Bir erkek ceset akıntıyla Şile sahiline sürüklenmiş. Muhtemelen şoförünüz olabilir. Ailesi de teşhis için adli tıpa gidiyor şu an.
Ben de geleyim sizinle. Görmek istiyorum.
Görmeseniz daha iyi. Çünkü on gündür denizde olduğu için ceset tanınmaz halde.
Ne olur Elif'im de gitmesin kahraman. Bul yavrumu kahraman, bul yavrumu.
Yapma Sultan Hanım, dur dinleyelim.
Yine de geleyim sizinle. Kendi gözlerimle göreyim. Zafer mi değil mi bilmek istiyorum.
Başka önemli bir mevzu daha var.
Nedir o?
Arabanın camının parçalanmasına kaza değil bir kurşun sebep olmuş. Bulunan ceset muhtemelen şoförünüz alnından vurulmuş.
Ne yani? Elif'in arabasına ateş mi edilmiş?
Evet. Olay yeri bir av bölgesi değil, yani bir maganda kurşunundan söz edemeyiz. Bunu yapan ya da yapanlar her kimse şoför hedef almışlar. Ya hedef şofördü ya da onu etkisiz hale getirip aracın kontrolden çıkmasını sağlamak.
Allah, Allah'ım sen koru Elif'imi. Elif'imi sen koru ya Rabbim.
Hadi biz gidelim.
Allah'ım sen sen koru.
İçeri geçelim. Gel mutfağa.
Allah'ım sen yardım et Allah.
Nasıl olur? Kim ne ister Elif kızımdan?
Ya da Zafer'den. Gidip Zafer'in ailesiyle bir görüşelim. Bir husumeti olduğu kimse var mı yok mu? Bilelim hadi.
Bekle kahraman. Ben de geliyorum.
Dur. Elif'im daha ne kadar uyuyacak?
Maksut Bey, bütün bunları konuştuk. Hastanede yapılması gereken her şey yapıldı. Ama tedaviye cevap vermiyor. Beklemekten başka çaremiz yok.
Onu iyileştireceksin doktor. Elif'im tekrar bana bakacak, konuşacak, gülecek. Anladın?
Bizim de amacımız zaten bu Maksut Bey. Ama henüz kendisine gelmedi bile. Vücudundaki hasarı tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama kendisine geldiğinde konuşur mu? Sizi tanır mı? Ya da eski haline döner mi bilmem.
İyileşecek.
Geçmiş olsun.
Sen merak etme Elif'im. Ben seni kurtaracağım. Ne olursa olsun kurtaracağım. Maksut'um var yanımda.
İşte böyle delikanlı. Benimle iyi geçin. Kendi iyiliğin için.
Bakıcı mı ne çağırmışsın? Geldi.
Ha. Beklesin aşağıda.
Seni hiç böyle insan canlısı görmemiştim Defneciğim. Ama iyi taktik. Kahramana giden yol belki de bebeğinden geçiyordur ha. Bence vazgeçme.
Herkes kendi gibi zannediyorsun Şükran. Bu konakta herkes kimin işten pazarlıklı olduğunu bilir. Ben de.
Kimse senin eline su dökemez canım.
Yarın gelin başlayın.
Senin kızımın odasında ne işin var?
Toprak için bakıcı ayarladım. Tanıştırayım Seher Hanım. Oldukça tecrübeli, referansları da çok iyi. Toprak bayıldı, hiç ağlamadı kucağında.
Sen hangi cesaretle, hangi sıfatla benim torunuma bakıcı tutarsın ha? Çık git kızımın odasından. O uğursuz elini dilini gözünü de çek torunumun üzerinden. Bir daha seni burada görmek istemiyorum.
Sultan Hanım, Allah aşkınıza bunlar ne biçim laflar böyle?
Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz anlamıyorsunuz, o başka.
Kaç kere söyleyeceğim ha? Senin hayrına da yoluna da ihtiyacımız yok bizim. Defol git buradan. Bakıcını da yanında götür. Benim torunumun anneannesi var. Kızım gelene kadar ona ben bakacağım.
Sultan Hanım. Elif maalesef.
Elif yaşıyor. Herkes onu arıyor. Kahraman da. Sonunda da bulacaklar. Kızım gelene kadar da torunum bana emanet.
Sultan Hanım, Defne toprağa düşünmüş. E biz baş edemiyoruz bebekle ikimiz.
Zaten istediğiniz buydu. Kızıma bütün o kötülükleri sen yaptın değil mi? Her şey senin yüzünden. Senin derdin zorun kahraman. Bu afran tafran da ona yaranmak için. Şimdi de torunumu eline almak istiyorsun. Ama Elif dönecek. Hiç boşuna heves etme.
Saçmalamayın lütfen. Siz acınızdan ne söylediğinin farkında değilsiniz.
O bakıcı bu evden gidecek. Hemen şimdi.
Buna siz değil kahraman karar verir. Sizin pek sağlıklı düşünemediğiniz ortada. Buyurun biz çıkalım Seher Hanım.
Biraz oturalım mı?
Yoruldun mu?
Yok, yorulmadım da. Burayı çok seviyorum ben. Bana Hatay'ı hatırlatıyor.
Neden?
Böyle bir merdiven vardı büyüdüğüm mahallede. Okula giderken koşarak iner çıkardık. Hatta bir gün çok kötü düştüm ben. Bak burada izi bile var.
İstersen gidelim hafta sonu.
Yok öyle değil yani. Ben orada doğdum, orada büyüdüm. Orada yaşlanır, orada ölürüm diye düşünüyordum.
Bak bu sohbetin tadı kaçmaya başladı ama.
Tadın kaçsın diye söylemedim. Belki bir çeşit vasiyet.
Ben de vasiyet dinlemek istemiyorum Elif.
Kahraman, ben çok ciddiyim. Bak, bir gün eğer bir şey olursa beni Hatay'a götüreceksin. Ben Hatay'a gömülmek istiyorum. Kendi topraklarıma. Bir köy mezarlığına. Üstüne kendi çiçeklerimiz açsın. Hatay'ın güneşi doğsun istiyorum üstüme.
Senin sinirlerin bozulmuş. Artık kötü düşünme ne olur. Bak içeride çocuğumuz uyuyor mışıl mışıl. Ellerin ellerimde. Bundan sonra sana kötü düşünmeyi yasaklıyorum. Tamam mı?
Benimki sadece bir his, içimden atamadığım. Ama bana söz vereceksin, eğer bir şey olursa oraya götüreceksin beni.
Yaşadığını biliyorum Elif. Biliyorum.
Hani zeytin hasatına gittiydik. on iki yaşındaydık. Ben elimi budama makasıyla doğradıydım. Babam makasla oynanır mı lan sıpa diye beni kovaladıydı. Böyle elimden oluk oluk kan akıyor. Böyle saklanmışım bir zeytin ağacının arkasına. Kafamı bir çevirdim.
Sen yanıma çöktüydün. Sen kesin hatırlamazsın ama. Ben hiç unutmadım Elif'i. Böyle boynundaki yazmayı aldım. Çabucak sardın yarama. Dedin ki ses etme baban duymasın. Öyle bir baktın ki bana. O bakış benim gönlümü mühürledi. O gün tutuldum ben bu kara sevdaya. Öyle bir sevda ki benimkisi. Senin uğruna kendimi yok sayarım. Öyle ölürüm. Öyle bir sevda ki benimkisi. Senin saçının teline dokunmaya kıyamam. Ama sana söz. Ben Maksut'sam olmazı olduracağım. O güzel gözlerinle tekrar bana bakacağım. Bana tutulacağım. Ben anlayacağım.
Ne laf anlamaz adamsın sen. Ben sana git diyorum, sen gitmek yerine beni ayağına çağırıyorsun. Derdin ne senin?
Önce bir çayımı iç ya. Ne atarlandın hemen?
Git İbrahim. İstanbul çok tehlikeli. Kahraman seni her an bulabilir.
Merak etme bulamaz. Sen ne yapıyorsun ondan haber ver. Nasıl aranız? Omzunda ağlıyor mu karısı için? Başın sağ olsun dediğimi deseydin.
Kaç para istiyorsun?
Ne için?
Defolup gitmek için.
Kalbimi kırıyorsun Defne. Parayla işim yok benim. Hesabım bitsin öyle gideceğim.
Elif öldü işte. Daha ne hesabı?
Sırada Sultan var, sonra da küçük kız.
Manyak mısın sen? Uzak dur onlardan, yakalanacaksın. Başımız belaya girecek.
Ama korkakmışsın ha, sakin ol. Delikanlı adamız biz. Verdiğimiz sözü tutarız, kimseyi de satmayız, merak etme. Senin işin Elif'leydi tabii. İşin bitti git demesi kolay. Ama benim işim daha bitmedi.
Dikkatli ol İbrahim.
Olurum senin gül hatırın için. Ben seni tanımadım, sen de beni tanımadın say. Kendi işine bak.
Torunum çok uslu maşallah. Babaannesini hiç üzmüyor hiç.
Babaannesiyle, anneannesiyle bir arada. Keyfi yerinde tabii.
Sultanın aklı başında değil ki çocukla meşgul olamıyor tabii.
Öyle deme anne. O da ne olsa anneannesi. Hem Sultan anne torununa gözü gibi bakar. Elif gelene kadar toprak ikimize emanet.
Tabii oğlum, tabii ki.
Defne bir bakıcıdan bahsetti anne. Öyle bir şey istemiyorum. Yani ona söyleyecek fırsatım olmadı ama siz söylersiniz. Hiç uğraşmasın.
Oğlum çok işin ehli bir kıza benziyordu.
Anne, istemiyorum. Ne olur ısrar etme. Bu arada şu büyük odayı hazırlayın. Sultan anneyle Nazlı burada kalsınlar. Onların da içi yanıyor. Bize ihtiyaçları var. Yoksa benim içim rahat etmez.
Oh, Sen pek yorgunsun. Hadi biz gidelim de azıcık istirahat et çocuğum. Gülsüm hadi gidiyoruz. Bırak bırak onları sonra yaparsın hadi.
Sana anneni getireceğim oğlum. Sana söz veriyorum. Annesiz bırakmayacağım seni. Elif! Elif! Nereye gidiyorsun?
Toprağıma gidiyorum kahraman.
Elif dur, gitme!
Gel o zaman tut elimden. Bul beni.
Elif!
Dün ne oldu biliyor musun Kahraman Defne'ye gittiğimde?
Ne oldu?
Defne'nin şoförüyle tanıştım. Hataylıymış o da. Beni de tanıyormuş. Ya başta çok şaşırdım ama sonradan sevindim tabii. Sonra Defne'den çıktığımda seni eve ben bırakayım, memleket sohbet ederiz dedi. Ya babamı bile tanıyormuş, düşünsene.
Defne işe şoför mü almış? Hep arabayı kendi kullanır.
Bilmem. Koca İstanbul'da babamı tanıyan bir Hataylıyla karşılaştım. Ne kadar garip, öyle değil mi?
Efendim?
Kahraman Bey, aracınız geldi.
Tamam, geliyoruz. Hadi gel bakalım. Hediyen geldi.
Koca İstanbul'da babamı tanıyan bir Hataylıyla karşılaştım. Ne kadar garip, öyle değil mi?